Evet, merhaba arkadaşlar. on dakikalık rapid maç yapacağız. Lichess nokta org üzerinde beyazlar bizde. Başladık. Yusuf Mirza oğlum da yardım edecek bana. E dört ile başladık. Evet. Macron D başlayacak mı bilmiyorum. Biraz nazlanıyor şu an. Evet, nazlansa da başladı. Evet Yusuf, ne yapacağız? Çıkalım beyaz filimizi.
Bence ilk önce atı çıkalım.
Tamam. At C üç yaptık.
Çünkü o piyano baskı olabilirdi.
Şöyle yapayım mı?
Yani olabilir.
Piyonları kırışalım. Sürüyorum. Uzun rok yapayım mı? Rakip kısa rok yapacak gibi duruyor.
Olabilir. Oradan saldırabiliriz piyonlarla.
Hmm. Sanki bilmiyorum. Uzun. Şimdi, şimdi sallıyor.
Yani kısa rok normalde daha fazla tercih edilen e, roktur.
Bir şey değil mi? Evet.
Yani oyuncular arasında.
Bakalım şimdi rakip ne yapacak? Eğer kısa rok atarsa piyon süreceğim. Hmm.
Bence şu fili çıkalım. Fil C birdeki C birdeki aynen siyah fili.
Fili çıkalım mı? Nereye?
Atı açmaz alabiliriz.
At açmaz olmaz ki. Olur mu diyorum?
Yani yine de yani oraya çıkabiliriz.
Basitçe şöyle çıkalım.
Veya iki öne çıkabiliriz.
İki ya da bir değil mi?
Yani bu da olur.
Yerse piyonumuzu neydi yiyelim?
Piyonla yiyelim.
Hmm. Uzun rok da atabilir. Rakip şu an belli etmiyor rengini, biliyor musun?
Tabii.
Şu an ne yapacağını bilemiyorum. Sence ne yapacak?
Eğer uzundan saldırırsak piyonlarla bence kısa atacak.
Şöyle yapalım mı? Dur bakalım. Biz de biz de onu kontrol edelim.
O, onu bekliyor bence.
Bakalım ne yapacak? Allah Allah. Hala bizi kontrol ediyor.
Orayı açtı. Biz de sürelim.
Hmm.
A üç.
Bir tane sürmeyelim.
Nasıl olur?
Sürelim mi?
Yani başka hamle var mı?
Sürelim. Tamam. Hmm. Rakip hala rengini belli etmedi. Biz biraz belli edelim şuradan rengimizi.
Evet. Olabilir böyle. Ama bence bizim uzun rok atacağımızı düşünüyor çünkü yani oradan
Hı hı. Atmak zorunda değiliz yani ama atmak zorunda mıyız? Atmak zorunda değiliz.
yani
Oo, rakip de büyük ihtimalle kısa atacak şu an belli etti.
evet, o da oradan saldırıyor.
Atağa geçti buradan.
Burayı bir kontrol etmemiz lazım artık.
B piyonu çık çıkalım mı yoksa dur planlayalım.
Biz de oraya çıktık ama.
Ne yapacağız?
G beş sürsek nasıl olur?
Atmak zorunda mıyız?
Bence G beş sürelim. Atına geri gelecek. Atı öyle bir sıkışacak bayağı.
Tamam. Çok iyi oldu.
Çok atamayacak şimdi.
Mecbur gidecek değil mi? Şu an başka gidecek yeri yok atın.
Yani veya B dört sürecek ama öyle de filine hamle yapıyoruz.
Yok yok. Şu an şu an evet.
Öyle bir şeyler oluyor. Şu an çok iyi oldu.
Kısa rok attırmadık rakibe. Sürelim buradan.
Evet.
Uzun rok da atmaz herhalde bu pozisyonda değil mi? Bu kadar açıklık atmaması lazım.
Yani atlaması lazım gibime geliyor ama.
Evet.
Gibi yani.
Bizim gibi merkeze tutuyor şahını bence. Oo. Hmm.
Biz de şu an kısa rok atamayacağız. Sanki öyle gibi ama.
Şöyle yapalım.
Olur. Hem kalemizi de korumuş olduk.
Kaleleri değiştik büyük ihtimalle.
Kaleleri değiştikten sonra H sekize yönelebiliriz kaleyle.
Evet. Kale oraya gidebiliyor şu an. He. Uzun attı. Ne, nasıl bir cesaret bu?
Ee,
Şöyle bir tuzak kurayım mı? Ee, fille şuraya geleceğim. A beş şiş atacağım vezirle kalesine atı çekip de olur mu?
olabilir.
Aklıma geldi tuzak. O beni sağdan yönelecek. Yani sağdan yönelecek diye düşünüyor olabilir şu an.
Evet.
Hani veziri aşağı çekti. Acaba buradan mı saldıracak? H dikeyinden mi?
Hem de A iki oynayıp e, B beşi de engelleyip B dördü engelleyebiliriz rakibin.
Hmm.
Şu an büyük ihtimal B dört sürebilir veya öyle savunabilir.
Hmm, böyle yaptı. Şimdi kapıyı kapatsana Muhammed Talha. Şey açık ya, ısıtıcı. Kapat. Şimdi
Şah çekelim.
sen kapatsana kuzum. Hı.
Şah çekelim fille bence.
Fille mi çıkalım şah?
Hı hı.
Ne yapar?
Ee, atı geri gelecek.
En azından bir...
Atı geri gelirse daha bir
Yok gelmez. Şahını çeker. B sekizi. Hmm, buraya geldi. B yediye geldi. Şimdi ne yapacağız düşünüyorum. Kalesine öyle bir hamle verdik oradan. Nasıl yapalım? Bayağı sıkıştı oyun. Şu atı şuradan bir çekeyim mi?
olur. Evet. Atı açmaz alabiliriz rakibin.
Bakalım atın atını açmazı alabiliriz. Biz de başka yönden.
Yani rakip veziri kaçsa bile yine açmaz alabilir.
Rakibin diğer atı da açmazda biliyor musun? Diğer atı da açmazda.
Yani şu an öyle gibi. Oradan baskı yapabiliriz bayağı bir.
Rakip C piyonu sürebilir ama. Açık önü.
Bence onu sürmemesi lazım. Zaten şu an konum olarak bence biz üstünüz yani. Bu konumda.
Evet.
Çünkü yani bir sürü tehdit var bizim için.
Şahımız daha güvende. Piyonlarımız merkeze yerleşti. Şahımız güvende. Onun şahı açık sağ solu.
Yani
Hmm. Hiç önemli değil. Şu planımızı bir gerçekleştirelim ama piyonumuzu boşa düşürdük biz.
fil abi olur da piyonumuz aslında
Şuradaki piyonu boşa düşürdük. He.
ee, alıp şah çekiyordu. Niye almadı?
<clears throat> Evet. Sürelim mi yiyelim mi?
Bakayım şöyle bir.
Niye hareketlendirelim? O hattı açmayalım. Niye açalım ki? Değil mi?
Yemek mantıksız olur.
Hattını açmayalım.
Şimdi fil fille oynayalım.
Hmm.
Fili aynen ben de oraya gideceğim.
Evet.
Şu kareler küçük göremiyorum.
Şuraya yerleştik. Buraya yerleştik.
Evet, sonra kale H sekiz olabilir. Açmaz alabiliriz.
Kale H sekiz, evet. Hmm, yaptırtmadın onu.
Hatta onu gördü sanırım.
Görsün.
Başka tuzaklar kuralım. Ne yapabiliriz mesela? Veziri iki öne gelebiliriz. Şu piyonu sürdürtmeyiz.
At, atla hamle yapabilir. Atla. Vezire vezir diyebilir.
Ee, bence öyle yapamaz.
Değil mi? Belli mi olur? Ben şu piyonun arkasına geleyim diyorum. Ee, F piyonu süreyim diyorum. Ne diyorsun?
F piyonu mu?
Niye böyle bir şey yaptı? Ha, şey açmazdan çıkardı atını. Evet.
Aynen.
Atını açmazdan çıkardı.
Şimdi zaten atıyla bence C dörde oynayacak.
Atını oynayacak. Atını oynayacak çünkü çok rahatsız etti o fil onu. Siyah fili rahatsız etti.
Yani bir de yani fillerimiz de şah kanalına güçlü bir şekilde bakıyor.
Hmm. Yemezse piyonu sürmeyi düşünüyorum.
Olabilir de.
Ama da oyun tıkanıyor. Yemedi.
Evet, filimiz filleri değişip de sürebiliriz.
Fili mecbur alacağız. Evet. Fili aldık.
Bence şu B piyonu sürelim. B piyonu.
Yer. Şuradaki niye?
Yemez. Atı sıkışır. Sıkışamıyor.
Yer.
Sıkışır. Yok, sıkışamıyor.
Sıkışırım.
Hesapladım hesap.
Sıkışmayabilir de değil mi?
Şey şu B beş piyonu sürüp atını oraya gelir.
Süreyim piyonu. Süreyim piyonu. Bakalım nereye varacak iş.
Atı E üçe gelebilir. Vezirimize hamle yapabilir.
Bir şey aklıma geliyor, yapayım mı?
Sonra atları çiftleyebilir.
Kalite fedası. Şunu feda edeyim mi? Vezir de o.
Aa çok bir dakika.
Hı.
Feda dersek piyonu sürüyoruz. Kalesi tehdit altında. Ve vezire çıkacağız tek hamlede.
İşte öyle bir şey aklıma geldi.
Bence yapalım. Ben şimdi yapmam.
Ha, şu mata geliyor.
İki öne geleyim de.
Aa, şimdi, baba bir dakika.
Hı.
Şimdi atla piyonumuzu alacak. Biz de alırsak vezirle alacak atımızı.
Hı.
Yok, şah bir yana geliriz, alamaz. Tam sıkıntı yok.
Sıkıntı yok ama gerek var mı böyle risklere?
Riskli değil ki bu yani. Şu an hiçbir sıkıntı yok orada. Bence kaleyle at alalım şu anda.
Bence var ya. Önce burayı bir korkmuyorum ama.
Bence alalım baba, çok geç kalacağız bak.
Yok yok şurada, şurada geç mi kaldık diyorum.
Ama şimdi geç kaldık işte. Tutmayalım bence.
Neyse. Şimdi alacağım o zaman.
Zaten tutuyorduk ama.
Dur bakalım şimdi ne yapacak.
Şah da çekemez vezirle. Çekse bir şey yapamaz.
Yok yok. Şimdi he. Evet.
Yani bir sürü şah çekiyor ama.
Düşündü, düşündüğümüz önce yapsak olacakmış. Aklımız yerinde mi?
Yani.
Kalite fedası yapsak burada güzel olacak.
Vezir D ikiden şah çekebilir ama öyle çektiğinizde şah bir yana gelir. Sıkıntı kalkar yani ortadan.
Hmm.
Bence.
İyi. Şu an kıpırdatmıyoruz rakibi. Merkeze ele geçirdik şu an, biliyor musun? Piyonlar ve beyaz filimiz. Aa, önce yapsaydım dediğin ya. Geç kaldık. Şah çekecek.
İşte geç kaldık.
Şah çekecek. Değil mi?
Hmm.
Adam, rakip uyandı. Bence çok pis uyandı rakip.
Bakayım bir.
Tüh. Rakibi uyandırdık ya. Benim şu atım hareketsiz ya. Şu atı bir hareketlendireyim mi? Oo, piyon süresi sıkıntı olur. Ne yapayım? Atına hamle yapamıyorum, ona hamle yapamıyorum, buna hamle.
Yapamayız hatta.
Uzaklaşayım buradan biraz.
Bence uzaklaşmayalım. Hamlelere bakalım.
Yok şöyle. <clears throat> Şöyle diyorum.
Ama şimdi çatal yiyeceğiz. At B iki. At alır B iki.
Ana. Çatal görmedim ben.
Düşünseydik ilk önce bir.
Neyse. Bu oyunu da kaybettik gibi duruyor. Ama şu kalite fedasını o an yapsaydık oyunun rengi farklı olacaktı.
İşte geç kaldık.
Bu maçta da eğer görürse yenildik. Oynamaya gerek yok. Görürse vazgeçeceğim.
Bence görmeyecek.
Hiç belli olmaz. Şu an düşünüyor. Çok pis düşünüyor.
Görmeyecek bence.
Evet.
Te.
Başka maçta görüşmek üzere. Bu maç kayıp oldu.